Merhaba sevgili oyungezerler. Bugün Star Trek Sonsuzluk Beyond, artık nasıl anlandırırsınız bilmiyorum. Türkiye'de Star Trek Sonsuzluk ismiyle vizyona giriyor.
Aynen.
E, şu anda biz bu videoyu çektiğimiz esnalarda vizyona girmiş olması lazım. Bu cuma vizyona girecekti.
Girdi girdi.
Biz dün akşam seyretme şansı bulduk. Saat dokuz gibi girdik. E, öncelikle bize davetiye gönderen arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz filmi seyretme şansı verdikleri için. Eyvallah. Şimdi hem spoiler olacak hem olmayacak ama önce videonun en başında spoilersız konuşalım. Belki filmi seyretmeyenler vardır diye. Son beş dakika falan da böyle bir spoiler'dan bahsetmek istersek bahsederiz diye tahmin ediyorum. Şimdi gene bir söyle.
Önce bir şey e, bilmeyenler için bir özet geçecek olursak bu üçüncü film arkadaşlar. İlk film şey oluyordu.
Yeni...
En eski Star Trek ekibi vardır ya, Kaptan Kirk, Spock falan. İşte yaşlı Spock böyle geçmişe gidiyordu. Genç Spock'la tanışıyordu. Zaman tekrar baştan yazılmaya başlanıyordu gibi bir hikaye vardı. Şimdi o yeni başlayan serinin üçüncü filmi Beyond.
Aynen, yeni nesil Star Trek filmlerinden üçüncüsü. Ee, hemen şunu bir sorayım o zaman. İlk filmi beğenmiş miydin?
Beğenmiştim.
Sen?
İlk film çok güzeldi.
İki.
Ben de beğenmiştim. İki?
Güzel.
Yani izledim. Evet. İki kötü.
Kötü, kötü
Eh, bence de
Kötü. Kötü.
demeyelim ya şimdi.
yani işte sıkıcıydı bence yani. Ee, Ömer kötü diye anımla- konumlandırmak istemiyor.
Evet. Ö- Ömer'in dünyasında kötülüğe yer yok.
<laughs> Zaman harcadığı yapımlara kötü demek istemiyor Ömer yani.
Yani ne güzeldi abi. Güzel sahneleri vardı yani.
Tamam. Asıl Tamam.
Adam tekmeleyerek Warp Drive tamir ediyordu ya.
<laughs> Asıl tartışmamız bu değil.
Ya tekmeliyordu adam.
Asıl <laughs> Tamam.
Warp Drive tekmeliyordu.
Asıl tartışmamız bu değil. Asıl tartışmamız şimdi yapacağız. Star Trek Sonsuzluk'ta. Ee, filmden gene çıktıktan sonra cins adam olarak ben seçildim yani. Gene cins ben oldum ee, film izledikten sonra. Çünkü ben aman aman beğenmedim. Gittim seyrettim. Güzel denilebilecek bir film. Ortalama üstü bir film. Ama öyle güzel demem. İlk Star Trek'in yanında bence bu film çok sönük bir filmdi yani. Ee, siz beğendiniz mi filmi? O soruyla başlayayım. Sen beğendin mi?
Ben gayet beğendim ya. Yani beğendim derken o dokuz onluk falan film modunda beğenmedim ama ilk film ayarında olduğunu söyleyebilirim ya. İlk film kadar beğendim diyebilirim yani.
Yani kaçak cümlesini kuracağım. İzlerken çok eğlendim.
<laughs>
İzlerken çok eğlendim.
İzlerken eğlenceliydi.
Sonra üzerine düşününce
Ben o zaman e, bulduğum eksikleri söyleyeyim, artıları söyleyeyim. Ona göre paslaşarak ilerleyelim. Şimdi öncelikle seyrettiğimiz e, Trump Tower'da Cinemax'unda seyrettik. Seyrettiğimiz sinema salonunda bir sıkıntı var diye tahmin ediyorum. Çünkü film çok karanlıktı ve biz üç D falan, üç D otomatik olarak bir karanlık ekliyor ama üç D'de seyretmedik.
Evet.
İki boyutlu seyrettik filmi. Ancak <laughs> belki de vermediler falan.
Ya çıplak gözle ya da biz yanlış izledik. Ben, belki de biz gözlük takmalıydık. Bilmiyorum. <laughs>
E, filmin ilk yarısı ben çoğu aksiyonu anlamak için bayağı kendimi kastım yani. Gözlerimi yordum yani böyle ne oluyor ulan şu an ekranda diye. E, çünkü böyle ışıklar vardı ama genelde hep karanlık bir ortamdaydı yani.
Evet.
O yüzden aksiyon tam anlamıyla böyle hani hakikaten gözlerimi yordum yani seyretmek için ilk yarısını. Allah'tan ikinci yarısı o kadar karanlık e, bir ortamda geçmedi filmin.
yani
Salonla alakalıdır diye düşünüyorum.
sinemanın da etkisi var elbette ama filmde de öyle bir sıkıntı olduğunu söylemek gerek aslında. Çünkü gerçekten yani aksiyon sahneleri bayağı karanlıktı ilk yarısında özellikle ve çok yakından çekilmişti ve Adamların suratından aksiyonu çekiyorsun falan,
Öyle mi dersin? Evet.
Ama bütün kombat şeyde zaten çok dar alanlarda geçiyor.
anlamıyorsun yani birazcık.
Yani böyle açık alanda bir kombat olmadığı için şeyde hani koridorda nasıl çeksin adamlar, kamerayı mı oraya koysun?
yüzde seksen öyle geçiyor aslında, evet. Genelde yakın. <laughs> Lan ben mi dedim koridorda aksiyon sahnesi koyun diye?
<laughs>
Ya yazıyorsun adam abi nasıl çekeceğiz artık bunu ya?
Geneli öyle.
Ne yapalım, yakın çekelim.
Abi herifler U S S Enterprise'ın koridorunda kavga ediyor, ne yapacaklar?
Yani neyse çok e, spoiler vermeyelim diyorum ama senin doğan gereği bir spoiler versin.
Hayır canım.
Hayır canım, bu spoiler değil, alt tarafı.
Adamın gemisinin adını söyledim. İçinde de kavga ediyor.
<laughs> Şşş, tamam hala uzatma.
Ne bekliyorsun? Ne bekliyorsun birader?
Veriyor, spoiler veriyorsun abi. Kendine dikkat etmiyorsun.
İyi tamam.
Biraz dikkat et kendine Emre. Şimdi e, bu e, <laughs> sorun sinema salonuyla mı alakalı, filmle mi alakalı artık onu gidince daha iyi insanlar e, anımlandırır ama. Ha.
Şey de söyleyeyim dur. Bir ara şey oldu.
Ha evet.
<laughs> Şimdi böyle e, engineer kostümü müydü kırmızı olan?
Evet, kırmızı kostüm.
Neyse kırmızı kostümlerde böyle işte toplanıyorlar. Bir şeyler oluyor. Bir sürü kırmızı kostümlü mürettebat var. Ve üç D'de böyle şey olur ya. E, kırmızı yanında hani bir silüet üst üste gelir, gözlük takınca tam oturur falan. O öyle öyle görmeye başladım bir an.
Evet, böyle bir uzaktaki kırmızılar böyle bir dalgalanmaya başlar.
Böyle bir dalgalı falan şey oldum. Çok yemek yedik akşam üstüydü. <laughs> Belki dedim acaba bana bir şeyler mi oluyor?
<laughs>
Ben bir fenalaşıyorum.
Fenalaşıyorum. <laughs>
Kendi böyle sıkışıyorum falan ve kendi kendimi fenalaştırmayı başardım. O sonra kombat sahneleri, aksiyon böyle dön falan. Sonra yanında Gencer, Gencer'e şöyle demek de bulundum böyle artık. Hani Gen-, Gencer dedim, kırmızıları böyle görüyor musun falan diye kulağına.
Ne dediğini insanlara söyle de.
Evet. <laughs>
<laughs> Burada söyleyince duyuyorlar zannediyor.
Ağızlı olmasınlar. Gencer'den onun kırmızıları sen dedim böyle algılıyor musun? Yoksa hani bende mi bir sorun var falan. Gencer böyle bir beni bir şey yaptı. He he geçiştirdi beni falan.
Geçiştirdi. <laughs>
Filmin sonuna kadar bayağı şey hissettim böyle. Bir ara oh şimdi daha iyiyim falan demeye başladım. Ama benimle alakası yokmuş tamamen.
Yok, bende de aynısı oldu yani.
Evet.
E, ya da yediği, hep beraber yediğimiz için yediğimiz hep beraber dokundu.
Keşke Enis'e sorsaymış. Aynen.
<laughs> Neyse geçelim filme. E, bu bizim sinema salonları sorunundan ziyade. E, şimdi yönetmen Fast and Furious'un yönetmeni Justin Lin. Yanlış söylemiyorsam eğer ismini. Ve
Ve çok belli oluyor yani. Fast and Furious yönetmeniyim ben diyor abi adam ya.
<laughs> ya o sahneye geleceğim ama böyle bir yan çizdirdiği birkaç sahne var yani böyle. Ya adam fragmanda gördünüz zaten. Adam motoru sokmuş bir yerden. Demiş ki acaba ben o motorla drift attıracağım bu adama demiş ve driftini attırıyor yani motorla.
Ama uzay drifti atıyor böyle.
Tabii bir şeyler çıkıyor.
Atarken bir şeyler çıkıyor falan.
Şekilli hareketler falan çıkıyor.
O ablanın şeyini kullanıyor, tuzaklarını kullanıyor.
<laughs> Yani e, ama şöyle bir film var. Adam demiş ki ben Fast and Furious sadece aksiyon çekmem. Bakın arkadaşlar benim dram gücüm de var demiş herhalde. Filmin ilk yarısı on beş yirmi dakikası, o ilk bir iki dakikayı saymıyorum ama acayip böyle bir şey başladı. Ağır hani işte kaptanlığı sorguluyor, o kendini sorguluyor, yalnızlık teması, bilmem ne teması, kaptan olmak nedir falan böyle. Daha önceki Star Trek filmlerinde bu kadar sorgulanmayan konulara sorgulamaya başlamışlar. Ee, kaptan olmanın verdiği sorumluluk üzerine biraz kurulmuş film aslında bu son film, Sonsuzluk denilen film. Ee, ama ilginç bir şekilde böyle çok hızlı bir giriş beklerken ben böyle hani hızlı bir on on beş dakika beklerken bayağı böyle bir yirmi yirmi beş dakika beni baydı açıkçası bu kadar çok sorgulamaya girmesi yani hani Belki ben biraz daha böyle bir civciv görmek istiyordum ama çok fazla böyle bir anda sorgulamayla girince böyle Allah Allah ne oluyor ya falan diye kendimi buldum yani bir an.
Böyle <laughs> federasyonda kaptan olacağınız varsa da alıyor şeyinizi elinizi.
<laughs> Abi vallahi tüm hevesimi aldı.
Çekilecek çile değil hacı. Parası iyi ama beş yıldır görevde adam falan diye böyle.
Abi ben biraz gıcık oldum ona yalnız. Adam uzaya çıkmış, Enterprise'ın şeyi, kaptanı böyle yeni gezegenler keşfediyor, uygarlıklar keşfediyor bilmem ne.
Kaptanı.
Abi çok sıkıldım ya. Bu da hayat mı falan.
Ama ama şey ne ama, ama uzaydasın lan.
Lan ne daha ne istiyorsun lan?
Adam mesela şey diyor normal yani. Burada ne zaman gündüz ne zaman gece olduğunu anlamıyorum ben diyor yani. Hani anladın mı? Gemide devamlı kalınca psikoloji gider ya. Hani onun gibi yani. Devamlı uzaydasın ya. Şeyi falan göstermeler diyormuş ama. İşte mürettebatın kendi arasında da bir ilişki kurması falan böyle. Hani sevgili olanlar, ayrılanlar falan gibi muhabbetler de güzel olmuş.
Evet evet. O giriş kısmı çok tatlı bir şekilde böyle seni şey hissettirdi hani. Bunca yıl neredeydiniz? Tamam buradaydınız hani o cevabını veriyor.
<laughs> Bir mürettebat var yani. on kişiden oluşmuyor ekip.
Evet.
Onu bize bir gösterdi. Gerçi her ne kadar çok bir force'ları olmasa da birbirleriyle yatmak, <laughs> kavga etmek dışında bir force'ları yok herhalde kendilerinin.
<laughs> Tuhaf tuhaf tipler böyle.
Ee, o giriş
O gemi öyle tek başına yürümüyor onlar da. Bir ucundan tutuyorlar yani.
<laughs> yani ilk yarısı beni biraz rahatsız etti o açıdan. Biraz böyle bir baymaya başladım. Ee, o ilk yarısında gördüğüm aksiyonlar da tam olarak idrak edemediğim için beni böyle çok aa ne güzel aksiyonu da iyi yapmışlar dedirtmedi yani bana. Hani o yüzden biraz beni baydı böyle. Siz ne düşünüyorsunuz? Var mıdır o konuda tezat fikirlere sahip miyiz?
Yani herhangi bir baygınlık hissetmedim ben doğrusu.
Ben de hissettim.
İşte dediğim gibi biraz gıcık oldum sonuçta sen römorkta taş yük gemisinde çalışmıyorsun abi. Maceralara atılıyorsun. Bu güzel bir şey olsa gerek falan.
Böyle zannediyor. Her film iki saat sürüyor oğlum film.
Evet.
Geri kalan on yılda ne yapıyorlar?
Aynen. Bak aynen geri kalanı da devam et.
<laughs> E böyle fıtı fıtı yürü.
Abi her, her gencin hayali değil midir uzaya açılayım, yeni şeyler keşfedeyim falan böyle macera.
Benim değil lan Allah Allah.
Ya sen aile babası olmuşsun tamam zaten ya.
<laughs>
Ama hadi o kısmı da var yani. Her gittiği gezegen de öyle oldu.
Abi bak sigortam yatsın, tamam mı? Sigortam yatsın. Çok başımı ağrıtmasın. Ben evimden çıkmayayım. Ben uzay uzay istemem.
Sigortası da yatıyor abi adamın yani.
Emeklilik bekleyen.
<laughs> Aynen böyle bekliyor.
Emeklilik falan var.
<laughs>
İstese korgeneral olur.
Kirk emekliliğe ne kaldı?
Hayatta bırakmam. üç ayım kaldı. <laughs> Var mı peki ekleyeceğim bir şey onun üzerine?
Ama şey işte yani direkt ortadan girdik gibi oldu. Bir filmin temasını anlatayım. Ee, işte ya bir tane şey
Anlattım ya oğlum ben. Kaptanlık.
Bir de ben anlatayım.
Nebula'ya girmek durumundalar bunlar.
Ne bu la?
Keşfedilmemiş bölge. Nebula diyorlar.
Evet.
<laughs> Neyse işte oraya girip böyle bir tane mürettebat kurtarmak adına işte asıl insanlıkla bağlantılarının kesildiği böyle kendi başlarına bir hikayeye giriyorlar.
Bir tek biz güldük.
Orada saldırıya uğruyorlar vesaire gibi bir te- tema var.
Devam et, devam et. Devam
Yok canım.
Hmm, <laughs> evet.
et, anlat. Sonra ne oluyor?
Yok canım.
Sonunda <laughs> Allah Allah.
Sonunda da işte uzaylılar bir şey oluyor.
<laughs> e, evet.
Yok abi, filmin temasını açıklamak amacıyla şey yaptım ben yani.
Sonra bir kızla tanışıyor falan, aşık oluyor.
Spoiler vermedim yani.
Sonra onu kazıklıyorlar falan.
Yok canım, spoiler vermedim. <laughs> Sallıyor ha, öyle bir şey yok.
<laughs>
<laughs>
Ama filmin en çok beğendiğim yönü dün, dün de söyledim. E, karakterler arası iletişimi on numara yapmışlar.
Çok iyiydi.
Ya bir kere film çok geyik arkadaşlar. Yani işte sadece eski filmlerde işte Spock'ın düz mantıklılığı üzerinden giden bir geyik vardı. O da güzeldi. Bunda bayağı bir renklendirmişler. İşte Scotty'nin bayağı bir rolü var. İşte, işte Her karakterin diğeriyle iletişimi bir acayip hoş yani.
Özellikle şey karakterine bayağı e, geyik unsuru eklemişler. E, Doktor Bones.
Karl Urban'ı. Aha.
Ha, Doktor Bones aynen.
Doktor Bones yani hani e, onun üzerinden bayağı bir espri satmışlar yani. Komikti yani. Yani klasik Amerikan mizahından hoşlanıyorsanız bundan da hoşlanırsınız diye tahmin ediyorum.
Önceki filmlerde Bones'tan nefret etmiştim ben. Sürekli böyle muhalefet, böyle mendebur,
Ama Bones
Aksi.
uyuz, aksi.
öyledir ya.
Burada birazcık daha geyiklere katılan bir hale bürünmüş, sevdim bu filmde.
Yani şey vardı çok eski Üsamelerin, Üsame mi öyle bir şey vardı. Türkçe dublaj yapıyorlardı Star Trek'e. Onda bile Bones öyleydi. Hani rahatsız edici.
<laughs> Psikopat.
Spock. Hatırlıyor musunuz o dublajları? Yani Bones odur zaten abi. Ukala bir adam da hani bunda şöyle bir şey de var.
Ya.
Simon Pegg senaryo kadrosunda bu arada bayağı ve hani e, I M D B'de a, e, aynen I M D B'de altı yedi kişi gözüküyor falan da gerçi biri yazarı biri daha köklü yazar bilmem nesi.
Evet. İki kişinin ismi yazıyor, biri Simon Pegg. <laughs>
Bayağı bitince iki kişinin adı yazıyor. Simon Pegg etkisi var, ben görüyorum yani o herifin.
Çok var, çok.
Biraz daha evet ilgi konusu. Ama ben şeye de inanıyorum bak, katılır mıyım ama sinema etkisi diye bir şey var. Yani gülmeyeceğin espriye bile sırf yanında, yani evde şöyle seyredeceğin şey mesela böyle.
Tabii canım, arkandaki güldü diye.
Arkandaki gülünce <laughs> diye bir gülesin geliyor senin de yani.
Ama evde de mesela daha da gülebiliyorsun, öyle durumlarda oluyor.
Ama
Ama sinemada mal ya niye gülüyor falan diye bakıyorsun ama evde böyle la diye de gülebiliyorsun ben mesela.
ya o kalabalık ve o kitlenin şeyle alakası ya. Şu camı kapatır mısın bu arada ya?
Şu camı.
Evet bir şey geçiyor. Bir odada yirmi sekiz tane cam varmış gibi.
<laughs> Aynen.
Şu cam Emre. beş yüz metre ilerisi de var da buranın.
Bir tane şapelde yaşıyoruz biz burada.
Aynen.
<laughs> Ve mürettebatla ilgili şunu da ekleyeyim.
Kocaman hangar.
Bu sefer mesela şey olmamış. Daha önceki filmlerde biraz daha Kirk ve mister Spock üzerine yoğunlaşan bir film gördük. Bu kez e, ya herkes yani Kaptan Kirk bile o kadar şeyde değil yani.
Sulu bile sohbet değil.
Ön planda değil e, eski filmlere nazaran. Yani mürettebattaki herkese bayağı yer vermişler. Bir Uha, Uhura.
Evet, o biraz geride kalmış gibi.
Uhura geride kalmış. Hatta bence Spock da geride kalmış. Yani çünkü normal sinema süresi diye bir şey var sonuçta.
Ve ben eskisine nazaran biraz daha gerideydi, evet.
Uhura Guardians of the Galaxy'nin çekimlerinde falan da denk gelmiş olabilir mi?
Ha ondan mı biraz daha şey?
On... Olabilir.
Çünkü arada çıkıyor bir şeyler söylüyor böyle asla böyle olmayacak diyor, sonra gidiyor falan on dakika yok gene geliyor.
Sallıyorum yani, bilmiyorum.
Bak yanlış yapıyorsunuz gidiyor falan.
Şu Scotty'nin yanındaki uyuz uzaylının bile rolü vardı bayağı yani.
Bayağı vardı yani.
Ufaklık.
Scotty'nin rolü atmış.
Ufak bir.
Ee, işte geçtiğimiz günlerde <laughs> ya yazı ya.
Kendine yazmış ya. Kendine yazmış ya.
Yazsın abi Simon Pegg'i Simon Pegg görmekten hoşlanmayacak kim var ya?
Ya Simon Pegg ya. Nasıl yaşlanmış lan herif ya.
Evet yaşlanmış adam. Herkes yaşlanıyor, yapacak bir şey yok ya.
O çok. Aynen.
Ee, filmdeki mürettebat arası diyaloglar hoş, gerçekten de fena değil. Ben e, rahatsız oldum konuyu söyleyeyim. Bari siz beğendiğiniz konuyu söyleyin. Ben bu arada filmi hani gömmüyorum ha. Sadece bunlar çok öveceği için.
Hayır hayır, sevdi ya. Gülüyordu gülüyordu böyle.
Ben şey, oğlum her güldüğüm filme şey mi vereceğim? Recep İvedik'te de güldüğüm sahneler var. Basayım mı on üzerinden sekizi? Ee, şimdi şu rahatsız etti beni. Aksiyon anlamında bir sahnesi vardı. Çok hoşuma gitti benim. Yani hakikaten güzeldi o sahnesi falan ama böyle şey olmadı beni. Yani bittikten sonra böyle ulan ne aksiyona doyduk, ne gülmeye doyduk, ne drama doyduk. Böyle yani tam anlamıyla doymuş kalkmadım filmin başında.
Ee, son
Böyle bir ikinci film gibi biraz sıkıldığı yerlerine ağır bastı bir film gibi geldi bana.
aksiyon anlamında evet biraz katılıyorum. Yani son aksiyonları bence bayağı iyiydi. Hem uzayda olanlar hem kolonide olanlar vesaire.
Ondan önceki aksiyonlar evet biraz yani daha iyi olabilirdi diye hissettirdi yani.
Yani çok böyle aksiyon saçmamışlar zaten filmin her yanında ama son aksiyona kadar ben açıkçası ya hani arkadaş Star Trek izliyorduk hani tamam önceki filmlerdeki gibi böyle birkaç güzel sahne verseler de doysak dediğim en çok en son filmin sonunda oldu yani. Son on on beş dakikasıdır belki.
Bu arada sonu da e, bilenler için çok güzel bir gönderme olacak. Tam Macross olmuş arkadaşlar. Onu da bir not edeyim.
Evet, bilenler için gönderme oldu.
Geçelim.
Hey, iyi göndermeyi.
<laughs>
Tam Macross ya.
Yani ben genel olarak
Deculture diye deliriyorlardı.
Böyle böyle en makros, tam makros.
<laughs> böylesini bulamazsın. Ee, benim genel olarak e, eksik bulduğum yönler aşağı yukarı bu şekildeydi. Yani çok detaya inmek istemedim ama sizin de varsa söyleyin. Hani artı ve eksileriniz, onun üzerine bir spoilerla biraz konuşalım. Yok mu sizin hiç beğendiğiniz yorum mu? Konuşuyordunuz ben filmi beğendim.
Bu arada şeyde Fra-
Filmi bu mu? Mürettebat çok güzel konuşuyor kendi arasında.
<laughs> Aynen.
Bitti mürettebata ya, bu mu yani?
Keşke mürettebatla hani bir araya gelebilsek.
Biz de bir konuşsak. <laughs>
Şey falan başlarda e, onu söyleyeyim bari, spoiler sayılmaz bu bence. E, müziğe çok takılınıyor ya bu sıra, işte şeyde de oldu. Hangi filmdeydi? Ya bu ne biçim müzik kullanmışlar falan.
Assassin's Creed.
Assassin's Creed'de yani. Gerçi o harbi kötüydü.
Hmm.
Kanye West nedir abi?
<laughs>
Aynı de, şey değil de bunda da Beastie Boys kullanıldığı için bir böyle, gerçi çok olmadı ama siz falan tribe girdiniz. Niye Beastie Boys falan diye dedin ya oğlum.
Yo. Ben dedim ya.
Bu ne biçim şarkı dedin oğlum, Beastie Boys'un uzayda ne işi var falan demedin mi?
Hayır.
Biri bana böyle bir şey söyledi, tamam mı?
<laughs> Demedim lan öyle bir şey.
<laughs> Biri bana, biri bana böyle bir şey söyledi.
<laughs>
Beastie Boys'u çok iyi yedirmişler. Zaten Beastie Boys bence her yere yer.
Evet.
Beastie Boys çok iyi bir gruptur.
Ya bunlar çok...
Beastie Boys dinleyin.
Bak bunlar çok ufak sahneler ya. Ben sana filmle ilgili beğendiğin ne vardım? Sen bana on saniyelik geyiği söylüyorsun.
Sevdim oğlum ben orada Beastie Boys'u.
E tamam, bu mu bu mu? Senin filmi tavladı mı seni yani?
<laughs> Run D M C. Ben ya genel olarak eğlendim filmde böyle. Bilmiyorum, ben Star Trek seviyorum ya.
Yani Star Trek kurgusu zaten baştan bir artı film için.
Bilim kurgu sevenler için başta bir, ben çok e, fanı değilimdir o yüzden belki ben.
Aynen, ben de eski dizilerden hiçbirini doğru düzgün izlemedim.
Ya ben izledim hepsini.
Zaten bu yeni üçlemeyle takip ediyorum Star Trek'i ve yani karakterlerini zaten insan seviyor ve aileden biri gibi oluyorlar falan.
<laughs> Gene taktı.
Ama bunun, bunun en büyük etkisi şey çok iyi.
Mürettebata taktı.
Her, cast çok iyi. Yani çok başarılı bir cast var.
Evet evet. Yani kötü anlam adam anlamında üç film de çok başarılı değildi ama oyunculuktan çok fena kurtarıyor.
Çok iyi. Ha, şey, oyunculuklar çok iyi, evet.
kurtarıyor. Burada da aynı şekilde. Öncekiler kimdi? Ee, Eric Bana, Benedict.
Benedict Cumberbatch'le Eric Bana vardı.
Aynen, burada da
Biri Nero'ydu, biri Khan'dı.
İdris Elba var.
İdris Elba.
İdris Elba zaten şey yapmaya gerek yok. Yani genel atmosferini seviyorsun, karakterlerini seviyorsun. Aksiyonu muhteşem olmasa da yine bence gayet gideri var.
Şeyler iyiydi, C G I'ler falan iyiydi bence.
C G I'ler güzeldi.
Bence birkaç yerde C G I çok sırıtıyordu. Spoilerlı sahnelerde bahsedeceğim ondan. Ee, ama hatta neyse sen bitir cümleni, ondan sonra
Aha.
Ya, ya şey ya çok uzun bir cümle olmayacak zaten.
geçelim.
Bu kadar yani genel olarak.
Tamam. Tamam, tam zamanında bitirmişim.
Yani şey öyle dokuz on vereceğim hayvan gibi sevdiğim bir film diyemem.
O zaman puanları alıp ondan sonra spoiler'a geçelim. Puan.
Madem puana girelim.
<laughs> Yani çok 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 ilerisini düşünmedim o kadar.
Ne oldu, dokuzdan vermeyeceğim diyordum, veremedim. Sen biraz düşün.
yedi nokta sekiz diyorum.
yedi nokta sekiz. Okey, sen?
Ben yedi nokta dört falan tam işte I M D B puanı neyse o yani hak ediyor bence o, o kadarını.
altı nokta altı.
Tamam işte.
Ee, iyi bir puan benim için.
Ha, Suicide Squad'dan iyi birader şimdi.
<laughs> Bak gene oraya girdi işte.
Kavga çıkarayım mı altta?
<laughs> Ondan iyi.
Suicide Squad'dan iyi. İyi ondan. O Kaptan Bumerang falan komik değil. Simon Pegg çok komik falan.
<laughs>
Böyle İngiliz şeyliğini.
Bu arada İngiliz aksanının dibine de vuruyor Simon Pegg konuşurken he.
Artık ben yazdım falan diyor yani.
<laughs> Bir, o zaman spoiler sahne geçelim. C G I ile ilgili belki yine sinemadandır bilmiyorum ama özellikle film izleyenlerin hatırlayacağı bir sahne olur belki. Simon Pegg ilk böyle kapsülden çıkıp, artık spoiler'dayız bu arada. Spoiler! Spoiler! Ola! Çık çık çık!
Spoiler!
Sen kalk kal izlediysen. Ee, Simon Pegg böyle ilk Enterprise böyle dağılıyor ya.
Hı hı.
Aşağı düşüyor. Simon Pegg kendini fırlatıyor ve bir uçurumda kalıyor.
Hı hı.
Uçurumdan aşağı tutunduğu bir sahne var.
Evet.
Oradaki C G I çok kötü değil miydi ya? Ben yapsam yeşil perdeyle aynısını yapardım. Alttaki manzara çok yapay duruyordu ya.
Dikkatimi çekmedi desem.
E, bir iki yerde daha şey çok rahatsız etti beni. E, C G I. Böyle uzay gemisinin gittiği bir iki yer vardı. Orada böyle C G I böyle bak, no, bayağıdır ben hiçbir C G I'den bu kadar şey olmamıştım. Ana bu ne lan falan dediğim olmamıştı yani. Bunda oldu.
C G C G I'le kavga eden adam orada.
<laughs> Bu ne lan C G I?
Bayağıdır hiçbir C G I'le muhatap olamam. Bu C G I gelmiş ya git diyorum, adam bana şey yapıyor yani falan.
<laughs> Gelmiş burada küçük uzay gemisiyle.
Aynen.
Ee, spoiler sahnelerden bir de şu artık söyleyeceksen aksiyon sahnesinin o sonundaki o neydi? Beatsy Beastie Boys müziğini açarak Beastie Boys müziğini açarak e, düşmanları yok etmek tam bir Fast and Furious yönetmeninin fikri olabilir diye
Beastie Boys. Beastie Girls. <laughs> Ne yaptın?
Abi çok güzel kılıf bulmuşlar.
geldi bana.
İşte
Evet.
Aynen.
bilmem neler işte arı kovanı gibi hareket ediyor. Oradan bilmem ne frekansından girmemiz lazım. Yüksek sesle yayın yapmamız lazım.
Gürültülü müzik.
Ne var elimizde? Bu var. Car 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 car.
Make some noise.
Ama şey çok komik değil miydi ya? Orada Doktor Bones'un galiba aa klasik müzik çalıyorlar <laughs> demesi.
<laughs> Evet. Ya bir uzay gemisi buluyorlar. E, doksanlardan falan kalma olduğunu düşünüyoruz. Çünkü içinde Run D M C, Beastie Boys falan var yani. seksen son doksanlar falan. Ee, U S S Franklin değil mi? Aynen, U S S Franklin'i buluyorlar.
Aha.
Onu tekrar inşa edip ona gidiyor. Çok eski bir geminin içinde yolculuk yapıyorlar. Beastie Boys'un sebebi de o yani içindeki playlist'in.
Evet, içinde rastgele buluyor, denk geliyorlar yani.
O da İdris Elba'nın gemisiymiş de.
Aa, öyle hepsi de.
Ona onun gemisi.
Ama çok gaz sahne değil miydi böyle yaratıkların arasında böyle sörf yapar gibi gezip böyle patır patır patır
Evet evet, güzeldi.
Aynen.
hepsini patlatması.
O şeyde de en son şeye girdiğinde vaa sabotajın o kısmıyla bir sürü şeyin patladığı var ya, şey oldum böyle.
He.
Abi müzik ses uyumuna bayılıyorum böyle izlerken şey oldum.
Şey a-
Aa!
a- ana merkezden verdikleri zaman diyorsun.
Aynen aynen.
Bası veriyorlar ana merkezden.
Bu arada Fast, Fast and Furious yönetmeni demişken efsane sahneye de unutmadan adamlar vurdurarak uzay gemisi çalıştırıyor ya.
Bulurmuşlar. Evet, anlatsana onu. <laughs>
<laughs> Yokuş aşağı salıyorlar böyle çalışmıyor, vurdurarak çalıştırıyorlar.
Evet, hakikaten de bir Fast and Furious kafasına girmişler ya.
U S S Franklin'i bayağı.
Ya şeyden bahsetmek lazım. Siz gene eğleniyorsunuz. Ben ket vurmayayım, ket vurayım eğlencenize de. Ee, senaryoda mesela hiçbir çok klişe bir senaryoydu. Tahmin edilebilir her şeyiyle yani.
Ya işte çok bir şey bek...
Ya bir şey oluyor işte hani.
Bir şey yoktu yani senaryoda. Çok klasik kötü adam, klasik kötü adam motivasyonu.
Tabii canım. Star Trek macerası gibi yine işte.
Ya öyle dizi bölümü gibiydi ya.
Öyle ama.
Film yani bir film olarak ben mesela bunu çok şey benimseyemedim ya. Tamam.
Oğlum adamların olayı.
Çünkü adamlar film başladığından beri şeydi böyle, herkes birbirini tanıyor, sen bu karakterleri tanıyorsun.
Hı hı.
Bu işte bilmem ne dizisinin beşinci bölümü dese yersin yani. Hani öyle bir e, diyalog şemasıyla geldi yani film. Hani böyle bir şey uğraşmıyor sana. Bak bu budur bu şudur diye.
Oğlum adam zaten görevini söylüyor. Diyor ki bizi görevimiz diyor. Gemiyle gidip diyor farklı ırkları bulup diyor şey yapmak diyor.
Bir iki dakikada özet veriyor.
Biraz sonra da farklı bir ırkı bulup size gösterip bitireceğiz diyor zaten.
<laughs>
Yani aynen.
Bugünkü dizimizde konumuz budur.
Biraz daha uzunu, daha aksiyonu, daha şeyi.
<laughs>
Yani temel olarak bu dizi bölümünde ne görüyorsak bunda da bir bölümün uzununu.
Uzun var. Efektlisini görüyoruz.
O kadar da değil ya.
Ha yani.
Sonuçta dizi bölümü biraz önce dediğim gibi böyle yeni gezegenler bulup ırklar bulmak falan filandır ya. Ya bunda bir dizi bölümüne göre daha büyük olaylar oluyor. Body
Tabii
Ya tabii
count çok
canım.
tabii.
fazla mesela.
Tabii ha. Bir
Çok fazla insan
Tabii tabii.
şekilde
ölüyor.
Sezon finali.
ha.
Enterprise patlıyor.
Ha ha. Son iki bölüm, sezonun son iki bölümü
E,
Son iki
gibi.
gibi.
bölüm aynen. Sezon finali diyebiliriz yani.
Öyle denebilir yani.
Ee...
Her bölüm Enterprise patlasa birader bu da buna malzeme mi dayanır, siz ne yapıyorsunuz bir gözünü seveyim kalkan yaptırın
<laughs>
Ya Enterprise patlaması demişken an- anlatsana şu sahneyi ya.
ya. Evet, inanılmaz bir sahne var bence filmde, ben çok beğendim. İşte Enterprise artık böyle haşat ediyorlar şey şeylere, kuyruklara güç verin, kuyruklar yok <laughs> adam falan böyle baya paramparça ediyorlar falan.
Parçalanmış.
Ben oraları aynen sevdim ben o kısımları baya, hani o şeylerin saldırmaları iyiydi baya pıtı pıtı.
Kurtulmak için ne yapmamız lazım? İkiye bölün gemiyi falan artık yani. Çok dramatikti ya, güzel.
Evet, güzel saldırıyorlar.
Bütün gemiyi tahliye ediyorlar falan böyle. En son Kirk işte ben herkesi yolluyor falan. En son Kirk kapsülle atlıyor. Kapsülde e, neydi dayının adı? Chris Pine'ın yansımasını görüyoruz. Camdan izliyoruz. F P S gibi görüyoruz böyle biraz. F P S ateş ediyor.
<laughs>
<laughs> First person görüyoruz böyle. E, Chris Pine'ın yansımasını görüyoruz. Gözleri böyle çok minik minik böyle şey, direkt şeye bakıyor. Önden de Enterprise'ın böyle sağa sola vuruşunu, işte aşağı düşüşünü, yanışını falan filan izliyoruz.
Aşağı düşüyor.
Bir süre o sahneye geçiyor. Sonra keşke şey dedi böyle hemen alta indirdiler böyle aksiyon olacak ya Hollywood anasını satayım. Çektiler dibe oralara vuruyor falan. Hani bir süre daha bir süre daha yukarıdan versen böyle hani uzaydan izlesek orada ooo falan adamın da duygusuyla.
<laughs> Göster o dramı diye. Avrupa sineması gibi. <laughs> Aa, olmaz oğlum öyle olur. Hemen böyle bir geyik espriler çıkacak yani.
Aynen hemen aşağı gidecek. Odam patladı. İçinde koydum.
<laughs>
Koydum mu? Koymuş sayılır biliyorum falan. Şakalar makalar.
E, o zaman son olarak birkaç bir şey daha söyleyip artık bitirelim. Var mı ekleyeceğiniz bir şey bilmiyorum.
Ee, en sevdiğim espri de filmdeki komedi filmi gibi yap- yaklaşıyorum ama baya, bayağı güldüm ben ya bu Spock'ın kolye muhabbeti.
Evet.
Ha.
Kolye muhabbeti çok keyifliydi ya.
<laughs>
Sevgiline radyoaktif aktif alet mi aldın yani boynuna takması? Yok, zararsızdır. Sadece yerini tespit etmeye yarar.
<laughs>
Yani şey tespit şey, aygıt tespit ya.
Aygıt tespit edici aygıt aldım.
Yo yo. Senin takip cihazı takmışsın
Takip.
Evet.
sevgiline.
E, ben bilerek yapmadım.
Anlatınca çok komik olmuyor ama filmde komik oluyor
Ya genel
<laughs>
yani.
olarak
Burayı keser misin? Çok saçma oldu.
<laughs>
Spock ve Doktor'un genelde birlikte
Kesmeyeceğim.
Kes lan.
macera yaşıyor. <laughs> Spock ve Doktor genelde birlikte ve birbirlerine hep böyle Şey, el altından sopa göstermeni.
Hayır.
Aba altından sopa mı, öyle bir söz var.
Evet.
Onu yapıyorlar işte.
Artık bence bunların limitleri bitti. Aküler boşalmaya başladı çünkü. İkisi de böyle.
Haydi komik lan, hani iyiydi, hani iyiydi falan diye böyle artık kendinden geçeceğim.
Siz akıl sağlığı şu an tek yerinde kalan insan olarak beni dinleyin. Eğer e, biraz eğlence arıyorsanız, e, seyredebileceğiniz film bilim kurgu temasını seviyorsanız kesinlikle seyredin derim. Çünkü o temayı sevenler için özellikle daha farklı bir hitabet olacaktır. Fakat Star Trek serisi de böyle ilk filmi beğenmiş, ikinci film fena değil. Hani böyle biraz daha uzak bir ilişkiniz varsa ben üçüncü filmi de çok böyle aman aman hoşunuza gideceğini zannetmiyorum. Ee, en son söylediğim gruptakiler sinemada seyretmesin derim bir de.
Bence yani şu anda güzel bir şey izlemek istiyorsanız sinemaya gittiğinizde eğlenceli vakit geçirmek için izleyebilirsiniz diye düşünüyorum ben.
Beklesinler Blu-ray çıksın diye.
Yani ilk iki filmi sevip sevmeme oranınızla alakalı biraz tabii. Yani sevmişseniz bunu da seveceksinizdir. Sevmemişseniz e, buna gitmeye gerek yok zaten.
Yani defolun gidin canım bu yani.
Yani ne yaparsanız yapın.
Sevmiyorsa nasıl adam? Sevmiyorsanız da gidin, bayılacaksınız. Star Trek'e bayılacaksınız. Star Trek'i bambaşka şekilde anlatıyor.
Adam ters bir şey mi söyledi?
Ters bir şey söyledi.
Yok hiç sevmediyseniz gitmeyin dedi.
Sen anlamadın. Öyle demedi.
Ya Emre yürü git ya.
Öyle mi dedin? Bunu, bunu bilmiyorum.
Na- nasıl? Ne
Ne
Bir
diyorsun ben?
bileyim.
dakika bunu kamera önünde konuşma. Ya neyse bu tart iyi.
Ya bana oynuyor adam.
Ya her video herkes <laughs> konuyu değiştiriyor.
Bunu yapabiliyor musunuz? Öyle kapatalım mı?
<laughs> Yapamıyorum, ben de yapamıyorum.
Yapamıyorum ben. Ee, Vulkanlı yok mu? Sen mi bir tek?
Ne böyle değil mi?
Bir Vulkan, aynen öyle.
Başka bir şey mi?
Vulkanlı varmış bir tane. O zaman
Bir tane Vulkan.
Live long and prosper.
bu hareketi de yaptığımıza göre şu şöyle yapayım da bu da şey gibi oldu. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.
Bye bye.
Bye bye. Bye bye.
Vulkan Konak <laughs> şakası yapmadık.
Ya niye yapmadın ya?
<laughs> Ne bileyim.
Bak Enis mikrofon aldı bunu.
<laughs>
Bunu sonuna easter egg olarak koysana.
<laughs> Vulkan Konak. <laughs>